Xoş gördük hər kəsi, xoş gördük dostlar. Bu günlər yenə bir P U B G videosu ilə qarşınızdayam. Bu günləri Türkiyədən bir qonağım var, Vəzir bəylə V S atacağam. Çox maraqlı bir V S sizləri gözləyir. Salam, xoş gəldin Vəzir, necəsən?
Hoş bulduk.
Bu günləri Vəzir bəylə V S atacağam, amma Vəzir bəy çox güclü oynayır. Çox maraqlı bir oyun olacaq məncə.
Bence de. Ben de çok heyecanlıyım valla. Şimdiden e, elim ayağım titriyor diyebilirim yani. <laughs>
Və qısa zaman ərzində tanışdığımıza baxmayaraq çox səmimi olduq. Təşəkkür edirəm Vəzir sənə.
Ben sana teşekkür ederim. Çok misafirperversin valla. E, çok çabuk ısındık birbirimize. Zaten e, bundan sonra bol bol video çekeriz herhalde.
Evet. Bu arada Vəzir bəyi tanımayanlar varsa aşağıdan kanalın linkini buraxacağım. Buyurub gedib kanalını izləyə bilərsiniz. Çox gözəl və əyləncəli videolar paylaşır, maraqlı canlı yayımlar edir. Keçək Vəzir bəy. Məğlubiyyətə hazıram mən.
Geçelim. Ben hazırım. Valla ben de hazırım. Elim ayağım titriyor şu an.
Mən də e, kardeşlik maçı olar məncə bu.
<laughs>
Kar doxsan səkkizimizi götürək əlimizə və hazırsan kardeşim?
Evet. Ben hazırım. Ben her zaman hazırım.
Evet.
Ee, seni bekliyorum. Ee, start verdiğin gibi buradayız.
Team match, let's go.
Başlayalım mı? Hazır mıyız?
Başlayalım, başlayalım və görüm nə qədər dözə biləcəm. Hardasın kardeşim? Gəl çıx üzə bir görüm. Bir siftə alım səndən bir.
Hop.
Siftə.
Bakalım siftah kim yapacak? Şöyle hop. Vallahi biz Mevlana gibi dönüyoruz şu anda etrafımızda.
<laughs> Evet, evet.
<laughs>
E, elə isinmədim mən.
Vallahi hiç ısınmadık ya. Böyle oy.
Evet, evet.
Point for the red team.
İsinmadan oyuna girmişik və ilk hal Vəzirdən gəldi. Elə bu başlanğıcdır dostlar. Bəlkə də biabırçılıq oldu. Hər şey ola bilər. Və
Vallahi bakalım.
əsas e, dostluq oyunu dostluq. Oo, dostluq oyunudur, dostluq.
<laughs>
Belə dostluq oyunu olar mı dostlar? Heç vaxt nə də bu. Evet.
Vallahi heyecan yaptım. Kusura bakma, ben hiç konuşmuyorum. Oyuna odaklandım. <laughs> Allah dur, sohbet edelim biraz ya.
Ya, ya, vur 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 vur. Axırda kardeş kardeş deyə düşmən çıxmasan yaxşıdır.
<laughs> Oy, oy canım yok.
Oo.
Görünmüyor, görünmüyor. Canım görünmüyor. Dur dur dur.
Görünmür.
Dur vallahi üflesen öleceğim.
Amma amma, amma elə ayaqdasan, elə ayaqdasan.
<laughs> Üflesen öleceğim vallahi. Neredesin? Aa, vuramadım.
No mercy!
Oy, çok güzel vurdum vallahi.
Üflədim, üflədim, üflədim. <laughs>
<laughs> Vallahi ateş almıştım. Üfledin, iyi oldu vallahi.
Evet, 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 evet.
Serinledim biraz.
Gəlir, gəlir, gəl, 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 gəl.
Orhan vallahi ilk başta hızlı başladım ama sen bayağı...
<laughs>
Oo, aa, vurdum vallahi.
Oo!
<laughs>
Kara ağzıma soktu, bravo. <laughs>
Vallahi headshot vurmasam ölmeyecektin ha.
Evet, evet.
Bu arada headshot vurmayınca ölmüyorsun galiba artık. Ya bak demin ben ölmedim mesela.
Bu arada e, Vəzir bəy çox güclü oynayır. Dostlar, ben bilirsiniz də, mənim çox güclü oyunum yoxdur. Vəzir bəy e, canlı yayımlar
Yok, sen de iyi oynuyorsun ya.
Ha, gene başladık dönmeye Orhan. <laughs> Oo!
Nice shot!
<laughs> Çok, çok,
İyi oynamadığın halin bu mu? İyi oynamadığın halin bu mu?
Reloading!
<laughs>
çok iyi tuttu hakikaten. Evet, evet.
Valla iyi oynamadığın halin buysa iyi oynuyorsan ben ne yapacağım bilmiyorum valla. Valla görmeden attım bir tane sana.
İsinirik, isini, isinirik.
Enemy down!
Ay!
Oho!
Ben sana vurdum mu?
<laughs>
Canın var mı?
Evet, evet, baka düşdü.
Cover me!
Bəndə e, yarı can. otuz faiz.
Ben vurdum diye göründü çünkü seni.
Gəl, gəl. Gəl kardeşim.
Ay!
Oo, qəşəng.
Allah! Fark et bir aramızda fark etti mi bak? Bir sen bir ben. <laughs>
Evet, evet. Gələr misin? Gələr misin? Gələr misin?
Geldim.
Gələr misin? <laughs> Evet.
Ay! Dur sen öne geç.
İsınırıq. Dostlar, bəlkə də Vəzir bəy oynamır. Bilirəm ki, oynamır. Çünki oyunu Vəzir bəyin
Yok be, neyini oynamıyorum görmüyor musun?
No mercy!
Oo, Vəzir bəy.
Bak ama haksızlık.
Reloading!
Ben sana vurdum ölmedi, sen bana vurdun ben öldüm.
Evet, məndə sıfırda qaldı.
Valla oyun muhteşem bug'ları var oyunun ya. Hiç.
Evet, evet.
İkimiz de bacağımıza vurduk galiba birbirimizi.
Evet, evet, evet. Mən bu
Ben bir tane daha vurayım bacağına. <laughs>
<laughs> bacaq bacaq oldu. <laughs>
Çünkü vurdum yarı canım gitti.
Ha, beş beş. Gel, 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 gel.
Vallahi diyorum ya.
Burada mısın? O, <laughs> burada.
Buradayım.
Diskindim. O Türkler dedi, kalbim durdu, kalbim durdu.
<laughs> Kalbim dur.
Evet.
Vallahi biraz üçüncü kullandım orada ama kusura bakma sen de.
Evet. Dostlar, bu arada bu günləri mənə nəsə olub.
Ay.
Heç konuşa bilmirəm, ha, danışa bilmirəm.
<laughs> Yok vallahi ya biz bundan önce de video çektik bir tane.
<laughs> Bu arada ə, Vəzir bəyin kanalında dostlar bir dənə möhtəşəm və e, gizlanpaç oynadı.
Güzel güzel sohbet muhabbeti kalsın.
Və baxsaz da öləcəksiniz də gülməkdən. Mən danışmağıma bu, türkcə danışmağıma.
<laughs> Ay adam ikimiz de öldük gene.
Clear!
Ya ama olmaz ki böyle ya.
Olur, olur, olur. Haksız dünya, haksız dünya olur.
<laughs> Yalnız kardeş ülkesi diye bizim demeçleri azalttı. İkimiz de ölmüyoruz vurup.
Evet. Kardeş vuruşuydu bu. Narahat olma.
Aynen aynen. Yabancılarla oynayınca bir tane vuruyorsun ölüyor. Böyle kardeş ülkelere vurunca yarı can vuruyorsun herhalde. Tam vurmuyor.
Aa, düş aşağı.
Aha altındasın. Ya dur dur. Ah. Ah, ah dur içe git.
Evet.
Güzel kayıyordu. Hop. Oy.
<laughs> Nasıl bu? Nasıl vurmaq?
Çok güzel vurdum.
Nasıl vurmaq bu?
Vallahi benim kayıp yani ölmek için kaydım seni vurdum yanlışlıkla.
Aa, gel orada, orada. Ortada gördüm, gördüm. Oo.
Hop. Oy. Güzel vurdum.
Of, qəşəng, iyi.
Güzel vurdum.
Half of the match is over, and the red team is in the
Yapıştırdın pramoyu.
Vallahi.
lead.
Ay. Hop.
Hop.
Hoppa. Gəl bura, gəl bura, gəl bura. Gəl bura. O ölmədi.
Ya burada canım yok, canım yok, canım, gelme, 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 canım yok, gelme.
Cover me!
Hara gəlmə, gəlmə nədir?
Gelme, gelme.
Burada gəlmə var.
<laughs> Dur gelme. Heh. Tamam, şimdi gelebilirsin artık, mermim var. Hop, oy.
Oo! <laughs> Nə qədər can qaldı?
Benim yoktu yani, görünmüyordu aşağıda. Resmen ölecek.
Çox iyi. Aha, aha. Orada dayanmısan. Gəl, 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 gəl.
Vuramadım.
<laughs> Gəl, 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 gəl.
Mermi mermi değiştiriyorum.
O.
Aa gitti, canım yok. Yine görünmüyor.
Dead!
Ya! <laughs> Gene ayağına vurdum yanlışlıkla ya.
<laughs> Evet, ayağımdan dəydi.
Canı ne kadar?
Batşat getdi. əlli faiz.
Hop havada vurdum seni. Aa vuram. Aa üstüne düştüm. Üstüne düştüm. <laughs> Ay!
Oo! Adamı vurmuşam.
Reloading!
Adam gedir.
<laughs> Vurdum be Orhan.
<laughs> Gəlsin adam. Evet, evet.
Orhan sen bana diyorsun kötü oynuyorum bilmem ne falan, beni kandırdın galiba biraz.
Evet, evet.
Sen bayağı...
Expired!
<laughs> Kandırdım.
Cover me!
<laughs> Ben ayakta duramıyorum şu anda karşında. Vallahi dokuza dokuz olduk.
Yo, çok çok iyi. Evet, evet. Gel, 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 gel.
Hala orada mısın?
Görürəm sən.
Target down!
Oy!
<laughs>
Ben senin yakında falan girmem bundan sonra.
Evet.
Vallahi girmem yakınına.
Girmə, girmə. Gəl bura, gəl bura, gəl bura, gəl bura. Aha, düş. A.
Killing spree for the blue team!
Ya ama canın ne kadar?
<laughs>
Canın ne kadar?
əlli faiz, əlli faiz.
Ama niye benimki elli vuruyor, seninki tam vuruyor?
Ay. <laughs>
Bak gene ölmedin.
Ölmə. Oo, qəşəng idi, qəşəng idi.
Uy. Vallahi dedim ölmüyor, en sonunda kafasına vurayım da ölsün dedim ya.
Batşat atırıq ha ancaq.
Ya zaten ben dürbünsüz oynuyorum.
Çox iyi.
Aa bak topuğuna vurdum.
Oo, öldüm, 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 öldüm.
Topuğuna vurdum.
Gəlmə, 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 gəlmə.
Topuğuna vurdum.
Gəlmə, gəlmə. Gəlmə.
Topuğuna vurdum. Aa ben sen de bana vurdun. Hop.
Clear!
Aa.
Ay havada vurdun ya.
<laughs> Dedim gəlmə də,
Reloading!
Vallahi
bax sənə dedim ha, gəlmə. Dedim ha, gəlmə.
Vallahi haklısın. Dinleseydim ölmeyecektim.
Dead!
A.
Ya bak iki kere zıpladım yanlışlıkla ya.
A. Çox iyi oynayır həqiqətən. Burada qazanan yoxdur dostlar. Sadəcə əylənirik, deyib güldük. Həqiqətən çox əyləncəli oldu həqiqətən də.
Aynen öyle. Zaten ne ses kasıyoruz ne bir şey yapıyoruz. Sonuçta sohbet.
Evet, evet, deyib gülürük özümüz üçün.
Bak gene mermi bitti. Çok mermi harcıyoruz.
Evet, evet.
Hop. Oy güzel vurdum.
Oh!
Vallahi güzel vurdum.
Bomba atmırıq heç. Bəlkə bir dənə bomba ataq.
Yok ya bomba da neyim.
Gəl, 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 gəl.
Ya bak bomba çekmiş lan, bombayı tutacak beni. Oy canım yok. Canım yok Orhan.
<laughs> Dedim gəlməz, gəlmədi yaxına.
Kendini öldürdün. <laughs> Ben görmedim valla, kendini öldürdün.
<laughs> Yox, dedim ikimiz də bir yerdə ölək. Olmadı. Oo, qəşəng.
Oy güzel.
Həqiqət.
Vallahi güzel vurdum. Ah, birazcık ben toparlamaya başladım gibi sanki.
Evet, evet.
Demin bayağı bir heyecan yaptım.
Aha, o sıfır can.
Vallahi ufak bir top.
O bir de bir can, bir can kalmıştı.
Topundan vurdum vallahi.
Bir can yox, sıfır can. O.
Benim deminden beri ölmüyor zaten.
Hadi nəsdən çıxalım. Hadi nəsdən çıxalım. Hadi nəsdən çıxalım. Oradasan görürəm.
Hop. Aa vurdum.
Oo, vurmağa bax e bunda.
Oy.
<laughs> Necə vurur?
Oy oy vallahi zıplayıp zıplayıp vuruyorum Orhan.
Az...
Zıplayıp zıplayıp vuruyorum. Şimdi.
Artıq səni zıplamağa qoymamam lazım.
Aha dur. Ama bu sefer sen öldüreceksin, yakına girdim çünkü. Olmaz böyle. Ben bunu kabul etmiyorum. Hop. Bak ikimiz de vurduk, birbirimizi ölmedik. Bir tane daha.
Killing spree for the
Oy.
<laughs> Yeter artık.
red team.
Çok güzel vurdum. Vallahi son saniyede çok güzel vurdum.
Çok güzel. O otuz saniye kaldı. Hadi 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 hadi.
<laughs>
Hadi sen udalım.
Hop.
The red team leads with thirty seconds left.
Harda?
Buradayım burada. Hop. Ya dur dur. Bak yine iç içe girdik.
Expired.
Ya iç içe girince olmuyor Orhan ya.
<laughs> Yakından olmuyor değil mi?
Vallahi yakından çok iyi oynuyorsun.
Evet. A dört saniye. on a, son a, a öldüm. Sıfır can.
Sıfır mı? Oy!
Aa! <laughs>
Vallahi refleks shot attım ha. Hiç farkında değilim.
Evet.
Son dört, üç, iki, bir.
Red team victory.
Vallahi tam dürbünü kapalı açmıştım ya.
Çok güzel oynadın.
<laughs>
Həqiqətən əllərinə sağlıq. Çox gözəl oynadın.
Vallahi Orhan, oynamamış halim buysa oynamış halini düşünmek istemiyorum. Eline sağlık.
Evet, çox gözəl. Əsas yəni oynamaq idi, əylənmək idi və izləyicilərə pozitiv, əyləncəli bir oyun bəxş etmək idi.
<laughs>
Əllərinə sağlıq, ə, Vəzir. Ə, çox gözəl, şad oldum.
Senin eline sağlık. Çok sevindim. Çok eğlendim ben.
Mən də çox əyləndim və yenə qeyd edirəm dostlar. Çox maraqlı bir dənə video çəkdik Vəzir bəyin kanalında. O aşağıdakı linkdən dostlar gedib o videonu izləyib e, fikirlərinizi yaza bilərsiniz. E, təşəkkür edirəm bir daha Vəzir bəy. Gözəl oyuna görə, gözəl səmimiyyətə görə e, çox gözəl bir oyun oldu. Məncə bu oyunun e, məğlubi yazmayın şərhlərdə ki, məğlub oldum.
Yok yok öyle bir şey yok.
E, ya, evet, evet.
Kazananı kaybedeni yok. Dostluk kazandı.
Evet, məncə çox əyləndim.
<laughs>
Mən çox əyləndim və yəqin ki, izləyicilər də çox əyləndi və e, şad oldum. Çox gözəl bir oyun idi. Təşəkkür edirəm.
Ben de ben de. Çok teşekkür. Ben teşekkür ederim davet ettiğin için.
Təşəkkür edirəm. Özünüzdən müğayət olun dostlar. Gələn videolarda görüşərik. Var olun.